Onun yüreği öyle büyük bir yürekti ki. Dünya sanki böyle tarif edilmez. Tarif edilmez bir gurur var. Çok büyük. Diyarbakır Hane'de oldu canım benim.
Çatışmada mı oldu yoksa?
Çatışma işte, evet. Unutulur mu hiç? Hiç unutulmaz. Kuzum ne diyek? Vatan sağ olsun. O devletine, milletine, memleketine düşkün bir insandı.
Hı hı.
Vatana bağlı bir çocuktu. Gencecik bir çocuktu işte. Alıştık oğlum hayat, bu hayattan insan alışıyor zaten.
Hı hı.
Sanki biz şey olduk yani, bununla bir aile olduk. İçli dışlı yani, şehitliğiyle, oğlumunla, evde bile oğlumunla resimleriyle yaşıyorum mesela. Akşam sabah günaydın diyorum. O sanki beni duyuyor gibi, ben onu görüyorum gibi. Aynen. Gururu çok büyük, acısı da çok acı ama. Söylerdi. Birinden böyle ensesinden tuttum dedim. Oğlum bir daha söyleme onu dedim. Anne ne demek dedi, şehit olmak var ya dedi, en büyük mertebedir. Aman oğlum olmasın, nasıl dayanırım sana? Ha dedi, çocuklarım var, kardeşlerim var dedi. Bir de saçlarını böyle şey yaptı, yukarıya doğru böyle taradı, böyle düzeltti.
Her cuma hiç aksatmayız. Arkadaşla geliyoruz. Ne yapacaksın? Kendi evlat unutulur mu? Unutulmaz. Buruk, ismi Bayram'dı. Bayram günü doğdu diye. Diyorum sensiz bayramı ben ne yapayım?
Hisseder miydi şehit olacağını? Söyler miydi?
Etmez olur mu demiş hani, evliydi. İşte 4 aylık evliydi. Söylermiş her şeyinde. Ama ne yapalım, Allah'ın takdiri. Allah'tan gelene bir şey diyemiyoruz. Öyle tabii ki. Allah'ım hepsini nur içinde yatırsın. Hepsi birbirinden, hepsi genç ya. Gençlere bir şey olmasın diyoruz. Şimdi hani yaşlılar gidiyor da üzülmüyorsun bile. Ama gençlere geldi mi üzülüyor.